İnsan tıkanıyor. Cemaat-i Müslümin. Bazen insana ne oluyor? Beklemek de nimet oluyor. Evet ama bu beklemek nasıl? Dua ederek. Yine mücadele var. Dua da bir mücadeledir. İçinde olduğun durumdan kurtulmak için. Ya çocuk sıkıntısı verecek Allah, adam ellerini açmıyor. Rızık sıkıntısı Allah kefil verecek ama sen mücadele etmiyorsun, elini açmıyorsun. Evlilik diyorsun, ikram edecek Allah. Ya bütün her şeyin cevabı Allah'ımızda. Bütün her şeyi ikram edecek Er-Rezzak ismi şerifiyle bizlere ikram edecek Allahu Teala Hazretleri. Ama biz onun kapısından başka bütün kapıları deniyoruz ya. Halik'i geçip mahluka ne yapıyoruz? Aldanıyoruz ya. Onlar hepsi bir reklam arası gibi düşün. Onların hepsi bir e, duman, sis yani. Kaybolduğun zaman işte hakikati görebilmek lazım Allahu Teala Hazretleri. Onlar sadece vesile. Bazen beklemek de nimet oluyor. İnsan onlarca kapı açılmıyor, açılmıyor. Mücadele ediyorsun değil mi? Sabrediyorsun. Allah sonunda Fettah ismi şerifiyle sana bir kapı açıyor. Diyorsun ki iyi ki onlarca kapı açılmamış. İyi ki onlar açılmamış da Rabbim bana daha güzelini sabrımın karşılığında daha güzel bir kapı ikram etti diye insanı işte o anda dank ediyor. Yani sabır neymiş cemaat-i Müslümin? Boyun eğmek değil, sabır mücadele etmektir. Bir damlayı düşünün. İlla köyde, dağda, bayırda karşılaşmışızdır. Bakıyorsun, damla akıyor oradan, altında da bir kaya var. Kayaya bakıyorsun ki o damlanın geldiği yere doğru pat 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 ne olmuş? Kaya delinmiş, kaya. Şimdi ben soruyorum. Bu kayanın delinmesine sebep olan şey damlanın gücü mü? Değil değil mi? Azmetmesi, sebat etmesi, yani ne yapması? Sabırla tekrar etmesi. Damlanın öyle bir gücü yok ki. Ama devamlı bir halde mücadele edince ne oluyor? Kayayı bile deliyor cemaat-i Müslüman. Bir damla diye düşünebilirsin ama işte o kayayı delen damlanın gücü değil. Devam etmesi, sebat etmesi, sabırlı bir şekilde aynı şekilde aynı yere odaklanmasıdır yani. İmtihan dünyasındayız. Bir kere imtihan oluyoruz.